Hayırdır Esat Efendi?
Sultanım felaket. Bugün hünkârımız yanıma geldiler. Ne yazık ki Şehzademiz Mehmet'in katli için benden fetva istediler. Vermedim elbet. Lakin hünkârımız kararını vermiş. Durmayacak. Yetişin. Kurtarın şehzademizi.
Sultanım. Sultan Osman!
Bırakın.
İşittim ki kardeşinin katli için fetva istemişsin. Bana söz vermiştin. Asla kıymam demiştin.
Ben masum bir şehzadeye kıymam dedim. Lakin Mehmet masum değil. Tıpkı sizin gibi.
Osman nasıl bu kadar kör olabilirsin? Hepsi bir oyun.
Gizli divanlar kurup devletimi dışarıdan idare etmeniz de mi bir oyun? Sizi de mi kandırıp götürdüler? Validem kabul edin. Siz beni tahttan indirmek istediniz. Tıpkı Mustafa amcama yaptığınız gibi. Bir gecede kurtulacaktınız benden. Yerime de Mehmet'i geçirecektiniz. Lakin ben buna izin vermedim, vermeyeceğim.
Aslanım, sonradan pişman olacağın şeyler yapma. Eğer dediğin gibi olsaydı dün gece çıkabilir miydin Yeniçeri Ocağı'ndan?
Sizin lütfunuzla yaşıyorum öyle mi? Siz isterseniz indirirsiniz beni tahttan öyle mi? İsterseniz canımı alırsınız öyle mi?
Nasıl da zehirlemişler seni.
Oysa seni ben yetiştirdim. Ben büyüttüm. Sütümü verdim sana. Hiçbir evladımdan ayırmadım. Korudum, kolladım, sevdim. Şimdi karşıma geçmiş ihanetten mi bahsediyorsun? Kim kime ihanet ediyor?
İhanet bir şehzadenin hakkı olan tahtı elinden almaktır. İhanet bir cihan padişahını hiçe sayıp devlet içinde devlet kurmaktır. İhanet bir insana asla yapmam dediği şeyi yaptırtmaktır.
Sultanım.
Yıllar evvel almalıydım senin canını. Sen zehirledin Osman'ı, sen girdin aklına.
Haşa sultanım ben...
Konuşacak mani olacaksın. Şehzade Mehmet'e zinhar kıyılmayacak.
Elbette hünkârımızla konuşurum sultanım. Zaten Müftü Efendi fetva vermedi. Hal böyleyken Şehzade Mehmet idam edilemez.
Israr edecek. Her yolu deneyecek. Bu yüzden sen konuşacaksın.
Sultanım, ben de sizin yanınıza geliyordum.
Ne oldu söyle.
Hünkârımız Rumeli Kazaskeri'nden fetva almış. Şehzademizi idam edecekler. Koşun, hiç vakit yok.
Cennet. Sen kimin tarafındasın Cennet? He? Ne konuştuk biz? Hünkârımızın güçlü olması için Kösem Sultan'ın da şehzadelerin de sonu gelmeli.
Dikkat et de senin sonun gelmesin Ömer Efendi.
Ne demek oluyor bu?
Hiçbir yere gitmiyorsun demek.
Sen aklını mı kaçırdın Cennet? He? Çekil. Bir an evvel hünkârımızı ikaz etmeliyim.
Sen dua et de Kösem Sultan Şehzade Mehmet'i kurtarsın. Aksi halde dünyayı başımıza yıkar, hepimiz onun altında kalırız.
Sultanım, ocağa haber yolladım. Yeniçeri yolda. İnşallah şehzademizi kurtaracağız.
Kırın şu kapıyı çabuk.
Hadi.
Çabuk.
Mehmet abi baklavayı çok sever. Götürsek mi onu? Hem bu bahaneyle görmüş oluruz.
Götürelim de Murat'ım. İçeri almazlar ki bizi.
Olsun. En azından sesini duyarız. Yanında olduğumuzu bilir.
Sultanım duvarı örmüşler. Geçit kapalı.
Hayır! Ah, Mehmet'im! Ah! Mehmet! Oğlum! Hayır! Hayır Mehmet'im! Ah, Mehmet'im! Mehmet! Hayır oğlum!
Sultanım yapmayın böyle.
Mehmet! Mehmet'im hayır! Mehmet!
Sultanım yapmayın. Sultanım.
Belki de kıydılar oğluma Zülfikar.
Şehzadem, hünkârımız sizi bekliyorlar.
Sultanım, Yeniçeri çoktan saraya varmıştır. Şehzademize kıymalarına izin vermezler. Gerekiyorsa kan dökerler, zorla girerler içeri.
Gidelim.
Mehmet'im. Oğlum. Benim aslan parçam. Canım. Yusuf yüzlü oğlum benim. Ne yaptılar sana? Nasıl kıydılar Mehmet'im? Aslanım. Mehmet'im uyan. Mehmet'im kalk ne olur. Mehmet'im uyan Allah aşkına. Mehmet. Kalk oğlum. Ay.
Ambarlarımız giderek boşalıyor sultanım. Erzağımız tükenmek üzere.
Böyle giderse ne kadar dayanırız bilmiyorum. Herkes bir kuru ekmeğe muhtaç halde.
Son lokmamıza kadar paylaşacağız. Allah yardımcımız olsun.
Sultanım, Kösem Sultanım. Ne olur yardım edin. Siz çaresizlere derman olursunuz sultanım.
Söyle hatun.
Çocuğum, kundaktaki evladım açlıktan, soğuktan ölüyor sultanım. Ne olur yardım edin. Sizin elleriniz efsunlu derler sultanım. Kurtarın evladım.
Heyecan, şifaneye götürün, hekimler ilgilensin.
Gel hatun benimle.
İyileşecek değil mi sultanım? Kurtaracaksınız değil mi onu?
İnşallah.
Allah razı olsun.
Eski sarayın ambarlarını da açın. Vakit kaybetmeden ihtiyaç sahiplerine dağıtılsın.
Emredersiniz sultanım. Lakin Safiye Sultan, Halime Sultan'ın pek hoşuna gitmeyecektir bu.
Ne halleri varsa görsünler Meleki.
Sultanım, Vezir-i Azam Ohrili Hüseyin Paşa gelmişler. Huzura kabul isterler.
Siz devam edin.
Sultanım,
Hüseyin Paşa, evlatlarım nasıl? Malumat alabildin mi?
çok şükür hepsinin sıhhati yerinde. Endişe edecek bir vaziyet yok.
Oh, çok şükür. Başka?
Hazırlıklar sekteye uğrasa da Sultan Osman bu kararından vazgeçmiş değil. Kış bitince Lehistan seferine çıkacaklar.
Kış bitmeyecek paşa. Ta ki Sultan Osman tahttan inene dek.
İnşallah. Bu arada sultanım, aradığınız saati yakaladık. O hain burada sultanım.
Geceleri rahat uyuyabiliyor musun Taşköprülüzade Efendi?
Sultanım, bağışlayın. Ben hiç böyle...
Ben uyuyamıyorum. Oğlumun sesi geliyor kulaklarıma. Senin yüzünden kaybettim evladımı. Sultan Osman senin verdiğin fetvayla kıydı Mehmed'ime.
İnanın benim hiçbir kabahatim yok sultanım. Hoca Ömer Efendi tehdit etti beni. Öldüreceklerdi. Mecbur kaldım. Affınıza sığınıyorum sultanım.
Sıra Ömer Efendi'ye de gelecek. Safiye'ye, Halime'ye, Dilruba'ya, Davut'a ve dahi Süleyman denen o köpeğe. Hepsi yaptıklarının bedelini misliyle ödeyecek. Lakin evvela sen.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Kösem? Kara kış ne kadar sürecek belli değilken ambarları açtırmışsın. Kapı halkı ne yiyecek ne içecek.
Kızın da sen de açlıktan ölmeyeceksiniz, merak etme.
Rahmetli evladının başına gelenler için bizi itham ediyorsun. Lakin oğlumu tahttan indirip Sultan Osman'a kendi evladını teslim eden sensin. Kendi kazdığın kuyuya kendin düştün. Bu yüzden beni tehdit etme.
Bana lüzum yok zaten. Safiye Sultan her şeyi halledecek. Sizinle işi bitince icabınıza bakacak.
Bu ne demek şimdi?
Öğrenmek istiyorsan dinle Halime.
Safiye Sultan'la işbirliği yaptığın falan yok Kösem. Ben o hatayı bir kere yaptım. Neticeleri malum.
Aklınca onu kullandığını zannediyorsun. Lakin o seni kullanıyor.
Ne söylemeye çalışıyorsun?
Kandırıyor seni. Şehzadem Mustafa için değil, kendi oğlu için çalışıyor. İskender için.
Bu mümkün değil. İskender öleli yıllar oluyor Kösem.
Ben de öyle zannediyordum, lakin değilmiş. Zülfikar Paşa kıyamamış ona. Bilirsin o yetiştirmişti İskender'i. Safiye Sultan bunu öğrenince onu saklamış. Nerede, ne yapıyor hiçbir şey bilmiyoruz.
Ispatın var mı?
Halime, inanıp inanmamak sana kalmış. Lakin şunu unutma. Safiye Sultan muvaffak olursa bu hepimizin sonu olur.
İskender yaşıyor, öyle mi?
Kösem kendinden emin.
Nasıl inanırsınız buna validem? Her daim olduğu gibi gene hainlik peşinde. Safiye Sultan'la bizi birbirimize düşürmek için yapıyor bunları.
Başka oyun mu yok Dilruba? Yalan mı yok? Ayrıca niye İskender yaşıyor desin? Kösem'in bu hususta yalan söyleyeceğini zannetmiyorum. İlaveten Safiye Sultan'dan her şey beklenir.
Kösem'in lafıyla mı hareket edeceğiz? Zerre itimadım yok ona.
Ne kadar tartışsak beyhude sultanım. Bu şekilde bir yere varamayız. Evvela İskender yaşıyor mu, yaşamıyor mu onu öğrenmek lazım.
Nasıl olacak o?
Ben halledeceğim.
Bunca yıl İskender'in yaşadığını nasıl saklayabilmişler aklım almıyor.
Safiye Sultan İskender'den haberdar olduğumuzu asla bilmemeli. Yoksa onu kaçırır, bir daha izine rastlayamayız.
Merak etme. Bizden başka hiç kimse bilmeyecek. Peki nerede saklıyormuş İskender'i?
Her yerde arıyoruz. Lakin izine rastlayamadık. Safiye Sultan oldukça dikkatli. Hangi delikteyse bulup çıkaracağız.
Davut Paşa da arayacak. Yapabileceğimiz başka bir şey varsa söyle.
Bekleyeceğiz. Sultan Osman sefere çıkacak. O payitahttan ayrılır ayrılmaz harekete geçeceğiz.